Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Acıkıyorlar, susuyorlar, üşüyorlar, fakat söyleyemiyorlar. Sokak hayvanlarını unutmayalım. Onlardan bir tas su, bir kap yemek, bir yudum sevgiyi esirgemeyelim. Teşekkürler. Herkese merhaba. on Mart iki bin yirmi beş Pazartesi, Bursa at yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Üçüncü koşu, favori olarak start aldığı son yarışında kendine güvenenleri yanıltmış olsa da, formu yerinde olan bir numaralı El Fırat'ın bir adım öne çıktığı koşuda son yarışını kazanmayı başaran iki numaralı Biba ile uzun aradan sonra start aldığı son yarışı başarılı dokuz numaralı Balkan Ateşi de birincilik mücadelesine dahil olabilirler. Dördüncü koşu, kum pistte start aldığı yarışlarında sergilediği başarılı performansı bir numaralı Demir Kardeşleri koşunun favorisi yapıyor. Kısa mesafelerde start aldığı son yarışlarında başarılı koşan üç numaralı Coştur ile İstanbul'dan iyi durumda gelen iki numaralı Azeri Damat favoriye rakip olabilirler. Beşinci koşu, pist ve mesafe ayrımı yapmadan sergilediği istikrarlı performansı ile beş numaralı Kovan koşunun favorisi olmayı hak ediyor. İstanbul'da start aldığı son yarışları bu koşu için ölçü olmayan üç numaralı King of Can ile kısa mesafelerde start aldığı son yarışları tatminkar altı numaralı Derin Demir favorinin kazanmama inadından faydalanabilirler. Altıncı koşu, İzmir'de start aldığı son yarışında bekleme yapmayı tercih edince beklenenin altında bir performans sergilemiş olmasına rağmen bu grupla rahatlıkla başa çıkabilecek kapasitede bir isim olan yedi numaralı Patrick Wilding'in kazanacağını düşünüyorum. Yedinci koşu, uzun aradan sonra İzmir'de start aldığı son yarışında geçilmezlik unvanını kaybetmiş olsa da kötü koşmayan iki numaralı Prens Levente son yarışlarında form grafiği yükselişte olan üç numaralı Son of the East'in rakip olabileceği fikrindeyim. Sekizinci koşu, son yarışlarında başarılı koştuğu binicisi ile start alacak olan yedi numaralı Beyond the Epic ilk şansı verdiğim safkan. Ağır kilolarına rağmen grup için yeterli görünen performanslara sahip iki numaralı Bold Razor ile bir numaralı Eik of Humor diğer şanslı olduğunu düşündüğüm isimler. Altılı Ganyan Şablonu. Birinci ayak bir iki dokuz. İkinci ayak bir üç iki. Üçüncü ayak beş üç altı. Dördüncü ayak yedi. Beşinci ayak iki üç. Altıncı ayak yedi iki bir şeklinde. Tahminlerimizi w w w nokta starting box nokta com nokta t r adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.